Hepinize ama hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size birlikte yeni hesabımı tanıtacağım. Yani yeni bir hesap açtım. Yani aslında böyle mutsuz değilim. Aslında mutluyum ve biliyorsunuz ki benim Özgür Eren sıfır yetmiş sekiz öyle bir, bir hesabım vardı. Yani arkadaşlar ben tercih ettim ki yani yeni bir hesap açayım diye. Yani yeni bir hesap açayım diye. Bu arada beni takip ederseniz yani Ozgur Playz yazarak yani takip edebilirsiniz beni. Eğer takip ederseniz yani join yapabilirsiniz beni, yani belki bilmem, yani join yapabilirsiniz. Yani join'umu açarım bilmem onu, yani bilmem. Belki yaparım belki yapmam arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu arada hiç kimseye arkadaş eklemeyeceğim. Şimdi bunu sorarsanız yorumlarda burada niye bir tane şey var işte. Bu benim abim. Bu benim abim arkadaşlar. Yani niye abimi eklemeyeyim? <laughs> Yani niye abimi eklemeyeyim? Bu benim abim. Onunla da belki videolar çekeriz ama belki, belki, belki videolar çekeriz arkadaşlar. Yani sonrasında ne çekelim, yani bütün oyunları çekelim herhalde. Yani, yani Tower of Hell bilmem ne Island. Ha doğru, Island istiyorsanız bu oyunu bu videoya beş like gelsin yeter. beş like gelirse bu bunun videosu gelecek. Ben bunda biraz oynadım. O yüzden bu videonun burada sonuna gelelim. Yani kısa bir video oldu ama yeni ıı, hesabımı tanıttım. Yani umarım yani eğlenmişsiniz. <laughs> Yani eğlenmemişsinizdir. Ama yeni hesabımı tanıttım arkadaşlar. Öbürkü videolarda görüş, görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Bir de yorum, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.